Evet, sevgili arkadaşlar, bugün sizinle çok ilginç bir konuyu ele alacağız. Bu kasların uzunluk farkıdır, kasların nasıl kısaldığı ve bu kısalmanın nasıl giderileceğidir. Çünkü kas kısa olduğunda onu esnetmek gerektiği açık gibi görünüyor. Ama nedense bu pek başarılı olmuyor. Örneğin sağlıklı bir kası esnetmek için kullanılan aynı prensip hasta bir kası eski haline getirmek için işe yaramıyor. Çünkü kas normal boyutundan kısaldığında onu tekrar normal uzunluğuna döndürmek çok zor oluyor. Ama kas az çok normal uzunluktaysa antrenmanlar sayesinde esneklik kazanmak ve geliştirmek mümkün olur. Ama öncelikle onu normale döndürmek şart. Ve bunu yapmak için genellikle kasları esnetmek için kullanılan egzersizler uygun değildir. Neden böyle oluyor? İşte örneğin bu durum genellikle skolyozlarda gözlemlenir. İşte bu bel omurgası ve pelvis bölgesi. Yani iki bel kası var, sağ ve sol. Bunlar arasında bir fark var. Yani sağ taraf ve sol taraf farklı. Yani burası bizim sağ tarafımız olacak. Burası ise sol tarafımız. Bir tarafta bel kası hacim olarak daha büyük ve daha uzun. Diğer tarafta ise hacim olarak daha küçük ve daha kısa. Şöyle bir durum da olabilir. Hacim olarak daha küçük olan kas daha uzun olabilir. Bunlar iki farklı durum. Kasın iki farklı hasar aşaması. Çünkü kas farklı evrelerde olabilir. Genel olarak kasın tonusunu kaybettiği aşamalar vardır. Sağlıklı bir kasın belirli bir hacmi ve uzunluğu vardır. Eğer kas örneğin yaralanırsa, tetik noktaları oluşursa ya da tam tersi kullanılmazsa veya kasın normal çalışmasını engelleyen herhangi bir başka sebep olursa ya da hareketsiz bir yaşam tarzı kas hacminin azalmasına yol açarsa, kas aynı uzunlukta kalır ama biraz incelir.
Eğer bu süreç devam ederse ve kas yaralanmaya başlarsa, ki bu kolayca olabilir çünkü kas zaten hasta, hacmi yeterli olmadığında içinde bir veya belki birkaç tetik noktası oluşmaya başlar. Yani kasın çalışması, kasılması ve gevşemesi gerekir. Yani eğer kasın hacmi böyle olsaydı işini iyi bir şekilde yapabilirdi. Ama kas hacmi, kas lifleri eksik olduğu için onlar inceliyor ve daha kötü çalışıyorlar. O çok kolay bir şekilde yaralanmaya başlıyor. Bir sakatlık diğerini takip ediyor. Kaslardaki bu mikro yırtıklar giderek artıyor. Bir süre sonra kasın içinde bağ dokusu gelişmeye başlar. Yani kronik hasar bölgelerinde fibroz oluşmaya başlar ve bu da bağ dokusunun büyümesine yol açar. Kas daha az elastik hale gelir. Fibroz lifler kasın içinde, kas lifleri arasında veya komşu kaslar arasında yer alabilir. Yani komşu fasyalarda da zarar görebilir, yaralanabilir ve birbirleriyle birleşebilirler. Bütün bunlar kasların sadece enine hacminin değil, aynı zamanda uzunluğunun da azalmasına yol açar. Yani başlangıçta uzunluk böyleydi, sonra ise önemli ölçüde kısalıyor. Kas zayıfladığında sadece genişliği değil, aynı zamanda uzunluğu da azalmaya başlar. Ama bu bir sonraki üçüncü aşama ve dördüncü aşamada artık tamamen işini yapamaz hale geldiğinde kas daha da uzar. Ancak bu aşamada kasın iyileşmesi neredeyse imkansızdır. Çünkü kastan geriye neredeyse hiçbir şey kalmamıştır. Bundan önce kas son gücüyle çalışır. Yani kendini germeye izin vermez. Çünkü hala bir miktar güç üretebilir ama sadece bu sınırlar içinde. Daha fazla gerilirse büyük yaralanmalar oluşur. Ama çok sık olarak kısalmış kası yanlış şekilde germek bu durumu daha da kötüleştirir. Yani kas hem kısa hem de zayıf hale geldiği aşamada onu sadece pasif olarak germeye başlarsanız kası tamamen tonusunu kaybedecek ve görevini yerine getiremeyecek bir duruma getirmek çok kolaydır.
Böylece kasın hacmi ve uzunluğu azaldığı bir durum ortaya çıkar. Yani şu anda bulunduğumuz bu aşamada ya ileriye gidebiliriz ya da eski duruma geri dönebiliriz. Bu kasla ilgili yapılabilecek iki seçenek var. Bel kası esnetme egzersizi gibi esnetmelerle başlamak. Birçok egzersiz var ama mesela temel egzersiz şöyle. Bacak kalçanın arkasına yerleştirilir ve öne doğru bir hareket yapılır. Bacağı düz tutmaya çalışın, böylece bir gerilme oluşacaktır. Bükülü bacakla yapılan bir varyasyonu da vardır. Ama bu hareketi hayattaki doğal harekete benzeyecek şekilde çalıştırmak daha iyidir. Bu kas adım atarken kalça öne doğru hareket ettiğinde gerilmeye başlar ve eğer kas kısalmışsa bu hareket bozulur. Adım atıldığında ağırlık bir bacaktan diğerine aktarılırken iki kemik, yani kalçanın iki kısmı birlikte hareket etmelidir. Bel kası kısaldığında ağırlık ön bacağa geçtiğinde bir dönme hareketi ortaya çıkar. Yani kalçanın bu kısmı hareket etmeye yetişemez. Bu da bel kasının kısalmasından kaynaklanır. Bu kas onun hareket etmesine izin vermez. Onu esnetmek için yapılan egzersiz, adım atarken gerçekleşen harekete benzemesi tercih edilir. Yani örneğin ağırlığınızı arka bacaktan ön bacağa aktarırken ayağınızı parmak ucuna koyarsınız, arka bacağınızı dizden düzeltmeye çalışırsınız. Bu sırada bir gerginlik oluşur ve her iki kalça kısmının da simetrik hareket etmesine dikkat edin. Kalçayı öne doğru simetrik bir şekilde hareket ettirin. Böylece arkada kalan kalça öne gelsin. Öne çıkan kalça önde duran ayağın topuğuyla aynı hizaya gelir ve arkadaki bacak dizden düzelir. Burada bir gerginlik hissedersiniz. Bu gerginliği ya koruyabilirsiniz ya da uygun hareketi yapabilirsiniz. Eğer egzersiz sırasında bacağınızın döndüğünü fark ediyorsanız, bu da bel kasının kısalmasının bir işaretidir. Bacak leğen kemiğiyle birlikte döner. Egzersiz sırasında bacağınızın kesinlikle dışa dönmemesi için hafifçe içe doğru çevirmeye çalışın. Bel kasının işlevi işte budur.
Önce bacağı öne doğru getirir ama bu hareket gerçekleşmezse, adım tamamlanmışsa, ağırlık aktarılmışsa ve pelvis dönmüşse bel kası düzgün çalışamaz. O işini düzgün yapamaz. Onun için adımın atılmış olması ve pelvisin doğru pozisyonda olması gerekir. O zaman serbest bacağı öne çıkarabilir. Gerginlik oluşur ve bundan sonra kas kolayca işini yapar, kasılır. Gerildikten sonra kasıldı. Bu şekilde bel kasını esnetebilirsiniz. Bu yöntemle ki bu yöntemi kullanmak daha iyidir. Bu egzersiz daha çok adım hareketine benziyor. Ayak ne kadar ileriye konulursa gerginlik o kadar artar. Arkadaki bacaktan ağırlık öndeki bacağa aktarılır ve arkadaki ayak parmak ucuna basar. Burada dizinizi tamamen düzeltmeye çalışın. Eğer gerginliği iyi hissediyorsanız ayağınızı daha yakın koyun. Eğer daha az hissediyorsanız daha uzağa koyun. Adımın uzunluğu kasın ne kadar iyi çalışabildiğine bağlıdır. Bu bir esneme egzersizidir ve aynı zamanda kası esnetilmiş halde güçlendirme egzersizlerine de başlamalısınız. Eğer kasınız belirli bir uzunluğa sahipse ve sadece bu uzunlukta çalışmaya alıştıysa, onu esnetmeye başladığınızda ve biraz daha uzatabildiğinizde kas bu ek uzunluğa ulaştığında yaralanma olasılığı artar. Bu yüzden esneme ile birlikte kası ulaşmasını istediğiniz o uç pozisyonda çalıştırmaya da başlamalısınız. Bunun için yapılabilecek egzersizlerden biri şöyle. Kası bu uç pozisyonda çalıştırmaya başlamak için bir rulo, yastık veya leğen kemiğinizin altına koyabileceğiniz herhangi bir şey alın. Yatın, onu biraz daha yukarıya yerleştirin, küçük bir yükseklikle başlayın ve bu pozisyonda kas biraz daha uzun olur. Yani TASS biraz önde olur. Bu pozisyondan bacağınızı kaldırmaya başlarsınız. Kaldırdınız, indirdiniz, kaldırdınız, indirdiniz.
Bu şekilde kas gerilir ve onu çalışmaya zorlarsınız. Yani bu başlanabilecek ilk başlangıç aşamasıdır. Eğer bunu kolayca yapabiliyorsanız yüksekliği artırın. Altına daha sağlam bir şey koyarak kalçanızın daha da yukarıda olmasını sağlayın. Kalçanızın altına bir destek koyun ve buradan bacağınızı kaldırıp indirmeye başlayın. Kaldırmak zor geliyorsa bacağınız divanın üzerinde kayarak yerden ayrılmadan hareket etsin. Önce birini, sonra ikisini, ardından kas güçlendikçe bacağınızı tamamen düz bir şekilde kaldırabilirsiniz. Bu egzersiz kısa ve zayıf olan kasınız için yapılır. Böylece kasın eski uzunluğunu geri kazanması sağlanır. Bir sonraki aşamada daha fazla yük verebilirsiniz. Bunun için tekrar küçük bir rulo alın, sırt üstü uzanın, ruloyu kalçanızın altına yerleştirin ve ardından bacağınızı aşağı sarkıtın. Böylece açıyı artırın. Diğer bacağınızı bükün ve bu pozisyondan bacağınızı kaldırmaya başlayın. Bacağınızı indiriyorsunuz, o esnada geriliyor, sonra tekrar kaldırıp indiriyorsunuz. Gerginliği hissediyorsunuz. Kas bu duruma geliyor. Sonra bacağı kaldırmaya, indirmeye başlayın. Gerilmesini sağlayın. 2-3 saniye tutun, sonra tekrar kaldırıp indirin. Buradaki amaç, kası esnetiyorsanız mutlaka bu uç pozisyonda çalışmasını öğretmeniz gerektiğidir. Bunu yapmazsanız kas asla sağlıklı olmaz. Sadece uzun ve zayıf hale gelebilir. Yani kas ince olacak, daha da incelecek ve hiçbir şeyi tutamayacak. Örneğin kas kısa ve inceyken bu pozisyonda sadece onu germeye başlarsanız pelvisin bir kısmı aşağı iner ve pozisyonunu değiştirir. Ancak eklemlerdeki dengesizlik serbest hareketliliğe ve daha fazla ağrı ve soruna neden olacak. Genel olarak durum böyle.